Herkese merhaba. Bilişim Teknolojileri alanı 10. sınıf Nesne Tabanlı Programlama dersinin MySQL veri tabanı konusuyla alakalı örnek bir uygulama yapacağız. Bu örnek uygulamada veri tabanımızda iki tane tablo olacak. Bu tablolar markalar ve ürünler tablosu. Markalar tablosunda markaların ID'si ve markaların adı marka alanıyla, ürünler tablosunda ürünlerin ID'si, ürün adı, marka ID. Marka ID burada yabancı anahtar. Markalardaki ID alanına bağlanan marka ID yabancı anahtar. Yine ürünlerin fiyatı ve stoğu olacak. Birbiriyle ilişkili bu iki tablonun Windows Form uygulaması üzerinden işlemlerini gerçekleştireceğiz. Uygulamamızda her iki tabloya 4 işlem gerçekleştirilecek. Kayıt ekleme, kayıt listeleme, kayıt düzenleme ve kayıt silme işlemleri her iki tablo için de yapılacak. Markalara yeni marka ekleme, markaların listelenmesi, markaların düzenlenmesi ve markaların silinmesi birinci tablo için yapılacak 4 işlem. İkinci tablo için yine ürün ekleme, ürünleri düzenleme sayfasında ise hem listeleme, hem güncelleme hem de silme hepsi bir arada bir form üzerinde gerçekleşecek. Bu videoların çekiminde bize öğrenci arkadaşlarımız yardımcı olacak. Bir sonraki videoda veri tabanımızın nasıl oluşturulduğuyla alakalı video olacak. Bir sonraki derste görüşmek üzere.